Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
Nerede oynuyoruz?
Bugün Jenga yapıyoruz.
Şaka.
Bunları dizeceğiz ve oyun oynayacağız.
Ay.
Bunları düzdüğümüz zaman düşüren kaybedecek. Hadi düzmeye başlayalım. Sen biliyor musun İbrahim nasıl yapılacağını?
Evet, bilmiyorum.
Hadi düzün bakalım.
Önce böyle. Ama ya. Anne bu.
Ama aynı anda yapmanız gerekiyor. Üst üste. Böyle tersine olacak bak. İbo sen de bunun üstüne yap İbrahim. Dur İbrahim de onun üstüne koysun. Öyle değil İbrahim. Bak böyle yaptın ya.
Böyle. Bak böyle.
Tersine bak tersine.
Tersine.
Bak böyle tersine olacak. İbrahim bak buraya. Böyle tersine.
Bu biraz zor.
Ama bunun üstünde yapmanız lazım. Beraber yarışacaksınız. Buraya yap. İbrahim buraya yap.
Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ki.
Tamam işte buraya yapacaksın. Al bunu. Hı, buraya koy.
Böyle.
Şöyle. Hı, bunu da yapacağız. Şimdi tersine olacak. Anladın mı? Sonra bunları böyle alttan çekeceğiz.
Bir şey diyeceğim, sen böyle, böyle al, ben de böyle yapayım. Öyle mi? Tamam.
Hı, İbrahim koysun onu.
Evet. Koy. Bunu da ben yapayım. Tamam mı?
Dur İrem söyle yaparsan çabuk bozulur. Biz bunu yapıp geliyoruz. Biz yapıp geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce kim çekiyor?
Ben.
Taş kağıt makas yapalım. Biliyor musun onu?
Evet.
Hadi yapın bakalım taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Kırdım.
Önce İbrahim yapıyor. Çek bakalım İbrahim.
Şunu, şunu. Tut şunu.
İbrahim, İrem su karışma sen. Yavaşça yavaşça. Sen de şimdi İrem. Dur düzelteyim.
Güzel. Düşürmedim hiç bir tane.
Evet. Yavaşça. İrem su yavaşça. Aferin. Şimdi İbrahim de. Bir bir. <laughs> Bir şey olmaz. Bu kadar daha var. Hadi onları da yapalım. Şunu alayım. Hı. Altlardan çekebilirsin.
İki tane.
İki iki oldunuz. Başka? Sıra sende gene İbo.
Üç tane olacaksın ya.
Onu çekersen düşer. Onu da çekersen düşer. <laughs> İbrahim kaybetti. Bir daha kuralım mı?
Evet.
Tamam bir daha kuralım. Biz yaptık geldik. Hadi bakalım. Şimdi bir daha taş kağıt makas. Kim başlıyor?
Ben.
Hadi. Taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas. Kırdım.
İrem Su kağıt yaptı. Taş kağıdı yener. Hadi.
Sen de İbrahim.
Çık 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 çık. Dokun.
İrem Su sen de tekrar.
Bir şey diyeceğim bana çalmak yok.
Evet. Bu son tur.
Sıra bende. Ay ay hayır falan çekme onun hiçbirisini. Evet iki, iki iki oldu ikimiz de.
Kimde sıra?
Biraz su.
İrem Su da aldı. Sıra İbrahim'de.
İşte, işte oldum ben. Evet.
İbrahim de aldı.
Üç üç.
<laughs> İrem Su. Şu an nasıl duruyor? İnanamıyorum. Kim düşürecek acaba?
Ben düşürmedim.
Hadi bakalım, düşüren kaybedecek. <laughs> İrem Su kaybetti.
Evet. Tekrar koyup gelelim.
<laughs> İbrahim kazandı.
Koyup gelelim.
Kurup gelelim mi? Ama bu sondu.
Bir daha oynayabilir miyiz?
Tamam, bir daha oynayalım hadi. Kurup geliyoruz biz tekrardan. Geldik. Hadi bakalım. Bir daha taş kağıt makas kim başlıyor?
Kaya.
Taş kağıt makas. Bir iki üç başla.
Canım. Taş, kağıt, makas.
Ha, İbrahim kazandı.
Kağıt yaptım çünkü.
İbrahim kağıttı. Evet.
Hayır hayır, şundaki çek. Şundakini çek.
Düzelteyim.
Evet düşündüm.
İki.
Bir, ikimiz de bir bir olduk.
Evet. İrem Su düzgün otur.
Sıra bende. İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım.
Üstlükleri buraya koy.
İbrahim üç oldu. İrem Su iki.
Hı?
Bakalım bakalım. Bence aşağıdan yap. İrem Su düşecek gibi. Yaptı.
Evet, ikimiz de üç.
İbrahim de şimdi. Evet, üç üç. dört oldu İbrahim.
Bunu çekeceğim. Ama evet, ben
İrem Su da dört oldu. Düşecek gibi.
kıyafetimi attım.
Oo, İbrahim düşürmedi. İbrahim beş oldu.
Evet, ben beş. Dur şurada.
İrem Su düşürecek gibi. Düşürmedi.
Beş.
beş beş.
Ben... Hayır, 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 hemen düşünme.
altı oldu.
Evet.
İrem Su'da sıra.
Altıyım ben.
yedi oldu.
Ve
İrem Su da altı, pardon. Bakalım. Yarısı düştü ama gerisi duruyor. Onları devam edelim. İrem Su sıra sende.
ben yediyim. Ben yediyim.
İrem Su da yedi.
Oh. Vay. Evet. İstemiyorum inşallah. İnşallah düşürmem. Düşürmeyeyim. Vay
Kim düşürecek? Kim düşürecek? Bakalım. İrem Su. İbrahim kazandı. Ne diyoruz?
Almaya, ay, yukarı kalktayım. Görüşürüz.